Merhaba, ben Oğuzhan Söylemez, fizyoterapistim, kayropraktik uzmanıyım ve alternatif tıp alanında birçok eğitimim bulunmaktadır. Ee, bin dokuz yüz doksan üç girişliyim ve bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana, e, bu alanda hizmet vermekteyim. E, şu an İstanbul'da, e, Şişli'de, e, çalışmaktayım uzun yıllardır. Hmm, ve sağlık alanında çok, e, geniş bir bilgi ve tecrübeye sahip olma imkanım oldu. Ve bu konuda da karşılaştığım sorunlardan bir tanesi, e, bruksizm, yani gece diş sıkmak, çene sıkmak, diş gıcırdatmaktı. Kendim daha çok kayropraktik alanda, yani bel boyun fıtığı alanda, omurga ağrılarında hizmet vermekteyim. Ve gördüm ki, e, belinin sağ tarafı ağrıyan, kolunun sağ tarafı ağrıyan, e, sağ omzu ağrıyan kişilerin daha çok hikayelerinde gece diş sıktıklarını, diş gıcırdattıklarını gördüm. Bu benim, e, ilgimi çekti ve bu konuda da araştırmalarda bulundum. E, bunun fizyolojik, mekanik, e, etkileri nasıl olduğu konusunda. Bunu da Arcanumos'un sayfasında daha sonraki günlerde paylaşacağım sizinle. Uzun bir konu. E, burada bu bruksizm konusunda bunu çözmeden insanların bel boyun ağrılarının, e, çok fazla şey çözemediğini gördüm. Çok fazla yardımcı olamadığımı ve tekrarladığını gördüm. Dolayısıyla bu çene sıkmak ve diş gıcırdatmakla ilgili nasıl yardımcı olabilirim diye araştırmalara girdim. Bunun mekanik sorunları, yani diş yüzeyindeki o dolguların eşitsizliği, işte arkada yirmilik dişlerin bir tanesinin işte çıkmaması, fazla olması, işte çene yapısındaki bozukluklar vesaire, bu tip sorunların dışında bunları diş hekimiyle, e, şey çözebilirsiniz. İlgili uzman arkadaş aramanızı öneririm. Genel itibariyle bunun, e, içsel stres kaynaklı, e, şey yapılan bir işlem olduğunu öğrendim. Araştırmalarım sayesinde o kanıya vardım. Ve tabii içsel stres kaynaklı, ruhsal kaynaklı sorun olduğu için de çok fazla dıştan mekanik, e, çözüm bulunamıyor. Bunun için daha çok botoks, çene botoksu yapılıyor ki beyinden çeneye kasıl diye gelen emri çenedeki kası karşılayamasın. Yani bir nevi kası felç ediyor aslında. Botulinum toksin, yılan zehri. Onun için, e, onu iki üç defa tekrarlayınca bunun bir daha gelmeyeceği savunuluyor. Ancak araştırmalarda bunun tekrar geri gelme olasılığı oldukça yüksek olduğu ve esas problemin çözülmediği, yani beyinden sinir sistemindeki o gerginliğin, kasa o kasıl emrinin gitmesini çözmediği e, daha çok araştırmalarda ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz sadece aslında e, örneğin arabada benzin bitiyor, benzin göstergesi yanıyor, ona bir şey sakız yapıştırıyormuş gibi düşün, görmezden geliyoruz. Yani burada kası felç etmenin e, sorunun kaynağını çözmediği ve daha çok derine de itebileceği gibi bir kanı oluştu bende. E, tabii ki kısa vadede olumlu sonuçlar alabilir, sizi rahatlatabilir. Dişinizi kırmaktan daha iyidir. O anlamda olumlu etkileri vardır botoksunda. Ee, diğer çözümde plak, çene içi plak, o diş çene ekleminde bir hafif bir traksiyona sebep oluyor. Çene eklemini rahatlatıyor ama yine sıkmayı çözmüyor. Hatta o plağı bile yırtan, kıran, diş sıkan insanlar olduğunu biliyoruz, öğrendim. Ee, yine dediğim gibi o çeneye, o kasa neden kasın emri gidiyor? O emri nasıl çözebiliriz diye düşündüğümde internet, e, PubMed'de ve diğer bilimsel yayınları araştırdığımda etrafımda da bu birçok insan olduğunu fark ettim. Örneğin diş sıkan hastalarımda çoğunun bunu fark etmediğini gözlemledim. Etrafınızda sorun. Genelde zaten diş sıkan kendi bilmez ya diş hekimi söyler siz diş sıkıyorsunuz diye, ki çoğu insan farkında değildir, ya da eşi söyler diş gıcırdatıyorsun diye. Ee, çoğu yani on kişiden sekizi farkında değildir aslında. Bunu daha çok böyle sabah kalktığında yorgun kalkmak, böyle baş boyun ense ağrısı, çene ağrısı, işte akşam acaba yorgun mu yattım, işte yediğim bir şey mi dokundu, işte tam uykumu alamadım, bugünlerde yorgunum, stresliyim, acaba vitamin mineral eksikliğim mi var gibi şeylere daha çok yoruluyor. Ee, ve dikkat ettiğiniz zaman genelde bu insanların geçmişinde bir ruhsal travma ya da devam eden bir ruhsal travma olabiliyor. Ki ülkemizde de zaten ruhsal travma olmaması çok da mümkün değil. Ee, bu araştırmalarımda örneğin beyinden e, ve gıdalardan gıdadan alınan, bağırsakta salgılanan triptofan diye bir enzim var. Bu serotonin yani mutluluk hormonunun salınımında, üretiminde etkili rol alıyor. Bunun bunun kullanımının olumlu etkiler, olumlu sonuçlara rol aldığı, şey, sonuç verdiğini gördüm. Vitamin B beş, B altı sinir sistemini rahatlattığını ve triptofanla uyumlu çalıştığını öğrendim araştırmalarımda. Yine vitamin B bir, B on iki bunda önemli etkilerden. Ee, örneğin GABA gibi bunlar nörotransmitter, tirosin gibi bu, bu nörotransmitterlerin, yani doğal olarak gıdalarda bulunan, vücudumuzun kendi salgıladığı bu amino asitler, proteinlerin e, koca bir bardak dolusu tüketseniz çok ciddi etkileri yaratmayacak olan bu vücudumuzun ve gıdaların doğal bir bileşimi olan bu maddelerin e, alımında bu gece diş sıkmasında rahatlama olduğu gözlemlenmiş. E, bu araştırmalarda var.
Burada tabii bu triptofanın gıdalardan, vitaminlerin gıdalardan artık eskisi gibi çok alınamadığı, bin dokuz yüz yirmiler, bin dokuz yüz otuzlardan beri gıdaların içindeki bu etken maddelerin, vitaminlerin, minerallerin yüzde doksana yakın neredeyse yok olduğu artık da bir vaka, bir gerçek. Bu da bilimsel yayınlarda bu. Bunları da bulabilirsiniz. Dolayısıyla artık ıspanakta eskisi gibi demir yok. Dolayısıyla bunların dışarıdan takviye olarak alınması çok normal. Bu takviyelerin tek tek alınmasıyla bunların belli oranda karıştırılması ve özellikle belirli şekilde hazırlanışının çok daha etkili olduğunu öğrendim. Çünkü bunları tek tek hastalara verdiğimizde ya da önerdiğimizde, alın dediğimizde bir rahatlama oluyor. Ama bu yüzde on, yirmi, yüzde otuzları çok fazla geçmiyor. yüzde ellileri çok fazla geçmiyor. Bunun ortak alınmasının ve farklı formda alınmasının, eee, çok daha etkili olduğunu gözlemledim. Araştırmalarda da onu okudum. Arcanumos'ta bunu başardım. Eee, on kişiden dokuzu bizim ürünümüzü aldığında, e, gece diş sıkması bir ila bir hafta arasında, bir gün ila bir hafta arasında değişen sürelerde tamamen ortadan kayboluyor ya da yüzde elli ve üzeri rahatlıyor. Ee, geçiyor mu? Evet, geçen vaka çok oluyor. Onda yedi, onda sekiz vakada geçiyor. Hastalarımda gözlemlediğimi söylüyorum. Ee, beş yıldır bunun üzerinde çalışıyorum. Ee, bu tekrarlar mı? Evet, tekrarlayabilir. Kullanırsınız bir hafta, bir ay, iki ay neyse geçer, rahatlarsınız. Sonra tekrar bir ruhsal travma ya da tekrar bir fiziksel bir sebepten dolayı bu tekrarlayabilir. O zaman tekrar tükettiğinizde genelde bu yine etkisini gösteriyor. Yani bir kez almanızla ömür boyu bu rahatsızlıktan kurtulacağınızın bir anlamı yok. Bu bir, bu hem, bu birçok rahatsızlıkta böyle. Örneğin kabızsınız, işte kayıs tükettiniz, doktor arkadaş ilaç verdi, geçti. Bir daha ömrünüz boyunca kabız olmayacağınız anlamı gelmiyor. Diş sıkmada da benzer, e, konu aynısı. E, ama şu güzel, e, bütün şeyi de içseniz tek seferde hiçbir yan etkisinin, e, bulunmayacağını gö-, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bilimsel olarak da yayınlar onu söylüyor. İçindeki miktarlar hepsinin aynı anda tüketilmesi halinde bile bir yan etki yaratmaz. Çok az yüzde bir iki vakada geçici bir süre uy-, uykuyu kaçırabilir. O genelde hassas bünyelerde oluyor. Ee, uyku kaçması durumunda kullanmaya devam edin. Size kullanım kitapçığıyla beraber gönderdiğimiz o broşürdeki yazıları yapın. Örneğin çene masajı, boyun ense masajı. Örneğin çene esnetme egzersizleri. Bununla ilgili videolar da yayınlayacağız zaten. Ee, işte gece tok yatmayın, dolu mideyle yatmayın. Yatmadan önce şöyle bir kısa bir yürüyüşte bulunun. Bir vücut ha-, bir hafif bir terlesin, stresini atsın. Bu tarz önlemlerle bu uyku Etki, uyku etkisini daha fazla arttırabilirsiniz ve daha çok farkını, faydasını görürsünüz. Ee, içiniz rahat olsun. Bu bir ilaç değil. Gıda takviyesi ki içinde de zaten gıda elementleri var. Ee, çocuğunuz kullanabilir. beş sıkım değil, üç sıkım kullanabilir. Çocuğunuz bütün şişeyi sıktı, oyuncak yaptı. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir problem olmaz. İçindeki miktarlar altı, sekiz, on yaş çocuk gruplarında bile rahatlıkla kaldırılabilecek oranlar. Ee, onun için gönül rahatlıkla kullanabilirsiniz. Birçok hastam kullandı, önerdik, tavsiye ettik. Kendileri dışarıdan aldı, kullandılar. Çok memnun kaldılar. Bunu neden daha fazla insan faydalanmasın diye şu pandemi sürecinde e, düşündüm. Çünkü çok fazla bu pandemi sürecinde stres kaynaklı bu diş, diş sıkma sorunları arttı. Normalde istatistiksel olarak toplumun yüzde onuydu ama yüzde otuzlara kadar çıktığı araştırmalarda görüldü. Yani üç kişiden biri diş sıktığının farkında. Kalan yedisinin üçü yine diş sıktığının farkında değil ama sıkıyor. Yani yüzde altmış yetmişlerde benim gözlemlediğim. Siz de etrafına sorabilirsiniz. Ee, onun için bunu daha çok insan faydalansın diye yaptım. Ee, ruhsatını aldım. Piyasaya sundum. Ve baktım ki e, internette de araştırdım. Dünyada bu yok. E, bilmeden, fark etmeden dünyada olmayan bir ilki gerçekleştirmiştik. Ona göre de patentlerimizi, ruhsatlarımızı aldık. E, ve yakın zamanda da e, ihracatımıza başlayacağız. E, dünyada bir ilk olmayan bir şey. Kendi alanında bir yenilik, bir, e, bir e, icat aslında. Tavsiye ederim, kullanın, görün. Yorumlarınızı da bizimle paylaşın, tecrübelerinizi paylaşın. Elimizden geldiği kadar da size yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.